Yüce Yaradan'a açılan kapı, amelin yoludur Garrel Camimiz. Kabe'nin şubesi hayırlı yapı, hizmetin koludur Garrel Camimiz. Hizmetin koludur Garrel Camimiz. Cemaat toplanır, namaz kılarız. Ameller işleriz, zikre dalarız. Dillere şehadet, tevhid salarız. Yakarış dilidir Garrel Camimiz. Yakarış dilidir Garrel Camimiz. Sizlerin gayreti olmasaydı eğer, bu kutlu mabetler hiç yoktu meğer. Çekilen sıkıntı her şeye değer. Nebi'nin gülüdür Garrel Camimiz. Nebi'nin gülüdür Garrel Camimiz. Gurbet ellerinde ederiz feda. Ayrılık üzüyor olunca veda. Dostluğu kuşatır rahmani seda. Amelin dalıdır Garrel Camimiz. Amelin dalıdır Garrel Camimiz. Uykuyu mescitler için sattılar. Alın terlerini çarka attılar. Garel'de kalplere huzur kattılar. Tevbenin elidir Garrel Camimiz. Tevbenin elidir Garrel Camimiz. Ah Garrel Camimiz, uğraşlar sana. Hayır sahipleri çıkacak şana. Secdeye varınca buluruz mana. Sevabın gölüdür Garrel Camimiz. Sevabın gölüdür Garrel Camimiz. Cüneyt Uyar başkan, dernekte lider. Ameli kusursuz yolunda gider. Mescide hizmetin yazılmış kader. Müminin halidir Garrel Camimiz. Müminin halidir Garrel Camimiz.
Başkanım iyidir mutlaka tanı. Yönetimle birlikte yorar canı, mücadele eder doğrudan yanı. Kabe'nin ilidir Garrel Camimiz. Kabe'nin ilidir Garrel Camimiz. Hayati Küp'le hak yolunu açtık. Beyazıt Koçak'la huzuru saçtık. Emin Aydın'la gönüllere taçtık. Mevla'nın kuludur Garrel Camimiz. Mevla'nın kuludur Garrel Camimiz. Durmuş Üstünsoy'un hizmeti boldu. Bilal Arısüt'le sevaplar doldu. Numan Ateş, Mehmet Duran yar oldu. Gözyaşı selidir Garrel Camimiz. Gözyaşı selidir Garrel Camimiz. Adanın duası hizmet edene, ne mutlu hak yolda olan bedene. Dualar yaparız dava güdene. Huzurun balıdır Garrel Camimiz. Huzurun balıdır Garrel Camimiz.